Merhaba gençler, bugün size internetten USDT kazanabileceğiniz bir site tanıtacağım. Alta linkini bırakacağım. Alttaki linkten giriş yaptığınızda sizi böyle bir ekran karşılıyor olacak. İlk olarak yapmanız gereken şey e-posta adresi yazmanız gerekiyor. Bir altına giriş şifresi oluşturmanız gerekiyor. Bir altına da aynı şifreyi onayladıktan sonra davet kodu aşağıda dolu olacak. Davet kodu olmadan giriş yapamazsınız. Siteye kayıt olduktan sonra devam edeceğim. Siteye giriş yaptık. Siteye girişte bizi böyle bir bildirim karşılıyor. İncelemeniz mümkün. Kaydolun ve ücretsiz USDT 100 USDT kazanın demiş. 60 gün boyunca kesintisiz giriş yapın ve doğrudan talep edin demiş. Bu şekilde level 1, level 8'e olmak üzere minimum yatırımların 10 ile 1000, 12.000 olduğu gösterilmiş. Level 1 seviyesinde ben de yatırım yaptım. Birazdan anlatacağım. Minimum yatırım 10 USDT ve minimum çekim miktarı da 1 USDT. New York saatiyle 9'dur. Nicel sıfırlama saati ve platform çekimlerinde işlem ücreti alınmamaktadır. Günde çekim, maksimum çekim bir keredir ve TRC20 ağ ile USDT para çekimi ya da BEP20 ağ ile USDT para çekimi gerçekleştirebilirsiniz bu şekilde. Çekiliş kazanma şansı yakalamak için kaydolun denmiş. Arkadaş davetleri önemlidir. Arkadaş davetlerinde görüyorsunuz günlük USDT 100 USDT yatıran kullanıcılara rulet çekilişleri katılma hakkı veriliyor. 500 USDT'ye 2 adet rulet, 1000 USDT'ye 3 adet rulet, 2000 USDT yatırana ve üzeri para yatıran 5 rulet, günlük 5000 USDT ve üzeri yatırım yapana da 10 rulet çekiliş fırsatı sunulmaktadır denmiş. Arkadaş davetleri önemli. Birinci seviyede %16'lık, yani 100 USDT yatırın, 16 USDT çekin. İkinci seviyede %3'lük, 100 USDT yatırımı karşılıkta %3'lük. Üçüncü seviyede de %1'lik, yani 100 USDT yatırım ve 1 USDT kazanın denmiş. Bu şekilde incelememiz mümkün. Kapatıyorum. Siteli incelemeye başlayalım. Sağ üstte dillerin olduğu kısımlar var. İncelemeniz mümkün. Yeniden şarj et kısmından başlayalım. Sol üstte. Burada BEP20, TRC20 USDT şeklinde BNB, TRX, BEP20 USDC şeklinde de yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde yatırımınızı gerçekleştirirseniz BEP20 ya da ben genelde TRC20 ağıyla USDT yatırıyorum. Buradaki adresi kopyalayacaksınız. Buraya geliyorsunuz. TRC20 ağıyla yatırım yapmak için öncelikle adresi kopyalıyorsunuz. Adresi kopyaladıktan sonra görüyorsunuz aslında açıklama yapılmış. Minimum 5 USDT yatırmanız gerekiyor. TRC20 ağıyla USDT'lerinizi bu şekilde. Ben Binance kullanıyorum. Binance hesabıma gidiyorum. Stok kısmına gidiyorum. Buradan Send kısmına geliyorum. Buradan Withdraw diyorum.
Withdraw dedikten sonra USDT diyorum. Buraya adresi kopyalıyorum. Adresi kopyaladıktan sonra buraya da TRC 20A ile buraya minimum 5 USDT yani 6 USDT yatırmanız gerekiyor. 5 USDT otomatikmen hesaba çekilmiş olur. 1 USDT ağ ücreti olarak kesiliyor. Adrese gelip şarjı tamamla diyorsunuz ve otomatikmen siteye yüklenmiş oluyor. 1 ile 3 dakika içerisinde hesaba yatmış olması gerekiyor. Siteyi yenilemeniz gerekiyor yatırımınız gerçekleşmezse. Aynı şekilde diğer ağlarla da yapabilirsiniz. Geri çekilme kısmı ise burada güvenlik şifresini ve ayarlıyorsunuz. Güvenlik şifresi doğruluyorsunuz. Ben birazdan doğrulayacağım. Ama şu an kapatayım. Burada yine TRC20A ile ya da BEP20A ile çekim gerçekleştirebilirsiniz. Çekme limitini yazıyorsunuz. Çekme adresi ve güvenlik şifresini yazıp parayı çekebiliyorsunuz. Bu şekilde. Temsilci işbirliği de işleyişin olduğu ve dediğim gibi arkadaş davetlerinin önemini vurgulanmış. Bildirimlerde de belirttiğim gibi inceleyebilirsiniz. Görev merkezi, davet ödülleri, davet ödüllerini inceleyebilirsiniz. 5 USDT şeklinde görüyorsunuz. Aktiviteler daha fazla da inceleyebilirsiniz. Arkadaş davetleri önemli. Bu şekilde. Canlı para çekme kaydı da bulunuyor. Bu şekilde yardım merkezi de bulunuyor. Canlı para çekme kayıtları görüyorsunuz. Aktif bir şekilde ilerliyor. Gerçek zamanlı fiyat teklifleri de bulunuyor ve ortak borsalarda bulunuyor. Site ortak borsalarda bulunuyor. Şimdi ölçümü başlatacağız birazdan. Görevi yapacağım ayrıca. Level 8 hatta 10'a kadar bulunuyor. Çekirdek kooperatif finansal kurumlar da bulunuyor aşağıda. Binance, Kraken, KuCoin gibi incelemeniz mümkün. Ben level 1 seviyesindeyim ve işlem kaydımı başlatıyorum. Ölçümü başlatıyorum. Bu şekilde ölçümü başlattım. 1.61 USDT cüzdana yerleşti. Arkadaşları davet etme kısmına bakıyorum. Burada adresi kopyaladı. Aşağıda linki bırakacağım. Oradan giriş yaptığınızda hem siz hem ben kazanç elde edeceğiz. Mine kısmına da bakalım. Bu şekilde hesapta paramız var. Yükledik zaten. Para çekimini de gerçekleştireceğim şimdi. Home bölümüne gidiyorum. Bu sefer geri çekilme kısmına geliyorum. Şifre ayarlayacağım. Bu sefer ben TRC20A ile USDT şifresi ayarlayacağım. Ayarlıyorum şimdi.
Şifremi ayarladım, onaylıyorum. Onayladıktan sonra şimdi para çekme limitini yazıyorum. 1.611 900 şeklinde. Para çekme adresi içinde bu sefer de Binance hesabıma gidiyorum. Cüzdanım kısmından Add Funds kısmına geliyorum. Spot'tan Add Funds kısmına geliyorum. Deposit kısmına geliyorum. Buradan USDT'yi seçiyorum. TRC20A diyorum ve buradaki adresimi kopyalıyorum. Adresi kopyaladıktan sonra buraya adresi yapıştırıyorum. Ardından güvenlik şifresini yazıp parayı çekiyorum. Parayı çekimini gerçekleştiriyorum. Para çekimi minimum 10 USDT denmiş. Bu şekilde çekimi gerçekleştiriyorsunuz. Site ile ilgili genel olarak anlatacaklarım bu kadar. Site tanıtım videosu yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğendiyseniz beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.